Şimdi Cumhuriyet Gazetesi'nin on sekiz Ağustos iki bin yirmi nüshasını şöyle bir alıcı gözüyle değil ama çünkü biz müşteri değiliz, şüpheci bir gözle acaba öküzün altında hangi buzağılar var mantığıyla irdelediğimizde şimdi yani şimdi skandal skandal demek azımsamak olur. Şimdi Cumhuriyet'te skandal var demek saçmadır. Cumhuriyet baştan aşağı skandal zaten. Yani ve işin acıklı tarafı herkesin çok uzun sürmesi sebebiyle ve insanın her şeye alışması sebebiyle skandallar şeyine alışmış olması. Yani skandalın bir yaşama biçimi olması aslında. Şimdi daha da bundan hüzünlü olan yanı da şu. Bugünkü medya düzeninde bu gibi ince nüanslara dikkati çekecek kişi yok veya kalmadı gibi. Çünkü muhalif gibi olsalar, gözükseler bile bu gibi ayrıntıları irdeleyecek, bunları yorumlayacak maalesef kimsede ne dikkat, ne bilgi, ne bir şey kalmadı. Ha, vardır belki ama Türkiye'nin ulusal çapta, ulusal bir kitleye hitap eden basını böyle, ama belki varsa uyanık kafalar yerel basında olabilir. Şimdi Cumhuriyet'in Spor Gazetesi'nin seviyesi. Paraları Leyla'ya bastılar. Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz harcama limiti ve Mensah konusunda rakiplerine sert mesajlar gönderdi. Gerektiğinde biz de papaz oluruz demiş.
Böylece gündemi de yorumlamış olduk ve bu vesileyle Cemal Süreyya'nın şiirlerini de şöyle internetteki o şiir sitesinde yayınlandığı kadarıyla okumuş olduk. Ama şimdi o Mülkiye Marşı ile açılan şiir sitesinde niçin sürgün şiirinin yazılmadığı da ilginç. Yani acaba o şiir sitesinin de mi siyasi görüşüne uymadığı için belli şiirlerini aldılar da belli şiirlerini almadılar acaba?